Kümeler birbirinden farklı ve iyi tanımlanmış nesnelerden oluşan bir topluluktur. Kümeler A, B, C gibi büyük harflerle gösterilir. Yani küçük harf değil, hep büyük harf göstereceksiniz. Kümeyi gösterirken küme oluşturan nesnelere kümenin elemanı denir. A elemanı A kümesine, küçük A elemanı büyük A kümesine ait ise A elemanıdır büyük A şeklinde yazılır. Ve A elemanıdır A diye okunur. A elemanı A kümesine ait değilse A elemanı değildir. Bak üstünde çizgi var. Biçiminde yazılır. A biçiminde yazılır ve A elemanı değildir A diye okunur. Eleman sayısını ise SA şeklinde gösteriyoruz. Burada solda semboller var. Bu sembollere başladığımız için hemen ondan da bahsedeyim. Buradaki üstteki E harfi, böyle şekilli E harfi, Euro harfine benzeyen, Avro'ya benzeyen bu elemanıdır anlamında kullanıyoruz. Altında üstü çizgili olduğu zaman elemanı değildir diyoruz. Bir altındaki öncelerden de görmüşsünüzdür, boş küme anlamında kullanıyor. Bir altındaki küme parantezlerin içinde hiç eleman olmadığı zaman bu da boş küme anlamı çıkıyor. Ben bunu taşımayı öğreneceğim. Ondan sonra SA az önce dediğim gibi eleman sayısıdır şeklinde gösteriyor. Bu soldan alt çizgi olan alt kümesi, sağdan alt şey olan kapsar. Soldan altında eşitlik olan alt kümesi ama eşit olabilir anlamında. Bir altındaki kapsar ama eşit olabilir. Bir altındaki bunun zıttı. Sondan ikinci olanlar kümenin elemanlarını tek tek yazmaktır. Küme parantezlerinin içine. Alttaki de ortak özellik yöntemiyle yazmak demektir. Bunları şimdi parça parça göreceğiz. Mesela küme oluşup oluşturmadığına bakalım. 2 ile 10 arasındaki tek sayılar. 2 ile 10 arasında tek sayılar hocam 3, 5, 7, 9 deriz. Bir küme belirtir. Neden? Belirli bir sayıdadır. Çift asal sayılar. Hocam sadece 2 vardır. O zaman bu da bir küme belirtir. 3 ile 13 arasındaki bazı asal sayılar. Şimdi bütün asal sayılar deseydi 9, 9, tamam. Bütün asal sayılar deseydi hemen hepsini yazardık. Bazı deyince şimdi biriniz 5 ile 7'yi alır, biriniz 11 ile 7'yi alır, biriniz 5 ile 11'i alır, biriniz sadece 5'i alır, biriniz hepsini alır. O zaman bir ortak bir şeyde buluşamayız. Buradaki bazı kelimesinden dolayı bu bir küme belirtmez. Diğerleri belirtir. Şimdi altta da sıra sizde diyor. Karesi 20'den küçük olan tam sayılar. Karesi 20'den küçük 1'in karesi 1 dersiniz. 2'nin karesi 4 dersiniz. 3'ün karesi 9 dersiniz. 4'ün karesi 16 dersiniz. Ondan sonra 5'in karesi 25, bu bizim işimize yaramaz. Küme parantezine koyunca A şıkkı olmuş olur. 4'ün katı olan iki basamaklı sayıların bazıları.
Hocam bazıları deyince sıkıntı. Bazıları demeseydi, hepsi deseydi bu bir küme olurdu ama bazıları dediği için küme belirtmez. 2 katının 4 fazlası 16 olan sayı. Hocam 2 katının 4 fazlası 16 ise 4 çıkartırsam 2 katı 12'dir. 2 katı 12 ise sayı 6'dır. Demek ki bu da bir küme belirtiyormuş. Küme belirtmesi için sayılabilir sayıda olması lazım. Sonsuza kadar gidenler de küme olarak veriyoruz ama kesinliği olmayan şeylere küme değil diyoruz. Haberiniz olsun. Evet. Kümelerin gösterimleri. Burada 3 tane gösterim var. Hocam hangisi 3 tane? Şu birinci gösterim liste yöntemi. Şu ikinci gösterim Venn şeması gösterimi. Şem diyorum. Bu da üçüncü gösterim ortak özellik gösterimi. Ortak özellik. Ortak özellik yöntemiyle gösterme. Peki bakalım birincide 2, 3, 5, 7, 11, 13, 17, 19, 2, 4, 6, 8 tane eleman var. Burada da 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Hatta aynı 8 eleman var. Demek ki bu ikisi aynı kümedir. İkisine de bakın. Kümeyi gösterirken büyük A ile başlıyoruz demiştik. Venn şemasında şu A'yı köşesine genelde sol üstte ya da sağ üstte gibisinden koyuyoruz. Bazen iç içe şuradaki şekil gibi iç içe olduğu zaman kenarlarına koyuyoruz da ona dikkat edin. Onları göstereceğim. Şu üçüncüsünde ise ortak özellikte ise 2 ile 20 arasındaki x, yani x asal sayı, asal sayıları yazın diye özel bir gösterim var. Bu gösterimi de yeri geldikçe üzerinde duracağım. <clears throat> Kümenin elemanlarının aralarına virgül koyularak küme parantezi biçiminde parantezin içinde yazılmasına liste yöntemiyle gösterme denir. İlk başta birinci şeyde olan şey. Kümenin elemanlarını kapalı bir eğri içine önlerine nokta konularak yazılmasına Venn şeması. Dikkat edin, burada nokta konularak deniyor ya önlerine. Bu nokta koyulmadan yapılanlar olmuyor. Her seferinde o kümenin elemanının yanına bir tane nokta koymanız gerekiyor. Bunu unutmayın. Buna Venn şeması diyoruz. Hocam burada kapalı eğri demiş. Yuvarlak olması gerekmiyor mu? Yuvarlak olabilir, elips olabilir, üçgen olabilir, kare olabilir, beşgen olabilir. Sonuçta kapalı olacak. Bunlardan hepsi olabilir. Bunun içine mesela 1, 2 dedim. Şuna da 1, 2 dedim. Bak yanlarına hep nokta koyuyorum. Nokta koymazsanız olmaz. Şuna da 1, 2 dedim. Yani bunlar hep aynı kümeyi belirtir. Sadece şekilleri farklıdır. Bu şekilde önemli değildir.
Kümeyi oluşturan elemanların ortak bir özelliği varsa bunun kümenin elemanlarına bu özellik kullanılarak yazılmasına ortak özellik yöntemiyle gösterme denir. Burada yapılan şey şudur. A eşittir dersiniz. Küme parantezinden sonra x öyle ki. Burada düz çizgi yaparsınız. Şu düz çizgi ya da iki nokta bu öyle ki diye yazılır. Nokta nokta olan yerlere ortak özellik yazılır. Hocam şöyle bir örnekler üzerinden bakalım. Mesela dürüstlük kelimesini oluşturduğu A kümesini liste yöntemiyle yazalım. Venn şemasıyla gösterelim. Şimdi dürüstlük kelimesinin harfleri yazarsak D yazarız. R yazarız, S yazarız, L yazarız, Ü, L yazarız, T yazarız, Ü yazarız ve K yazarız. Hocam Ü'yü bir kere yazmışız. Burada da yazmış, ünlem koymuş başına. Kümede her eleman yalnız bir kere yazılır. Aynı elemanı 100 kere arda arda yazmazsınız. Bir kere yazarsınız. Hocam kelimede bakıyorum 1, 2, 3 tane Ü harfi var. 3 tane de olsa bir kere yazıyorsunuz. Bunu aklınızdan çıkartmayın. Hocam Venn şeması yapınca ne yapmış burada? Bir yuvarlak için almış. Köşesine A demiş. Sonra tek tek A harfleri yazmış. Bu küme parantezinin içindeki ve nokta nokta koymuş. Hocam ben bunu ortak özellikle yazsaydım nasıl yazardım? Mesela A eşittir derdim. Hemen ortak özellik nedir? Dürüstlük kelimesinin harfleri. Dürüstlük kelimesinin harfleri yazardınız. Küme parantezini kapattınız. İşte bu da ortak özellik yöntemiyle yazılması. Ya hocam burada normal yazmak ya da Venn şeması yazmak daha kısa. Upuzun yazmak yerine böyle yapsak her seferinde olur mu? Burada şuna dikkat edin. Bazen ortak özellik yazmak daha kısadır. Bazen bu şekilde uzun uzun yazmak daha kısadır. Hangisinin kısa olduğu sorusuna göre değişir. Her soruda hep aynısını yapacağım diye bir şartlanmaya girmeyin. Sonra diğer örneğe bakalım. Bu küme belli bir küme vermiş. Bunun ortak özellik yöntemiyle gösterelim diyor. Eksi 2 ile 2 arasındaki tam sayılar. Eksi 2 ile 2 arasında demişsiniz. Bak eşitlik koymuşuz. Yanına da x eleman z. Bu z ne demekti? Geçen söylüyordum. Tam sayılar demekti. O zaman eksi 2 ile 2 arasındaki x'ler tam sayı olan x'ler, yani eksi 2, eksi 1, 0, 1 ve 2 diye düşünebiliriz. Şuraya da bakın. Hocam ben bu kümeyi mesela dürüstlüğü yazarken Ü'yü başta yazdım. Birini hocam ortada yazdım. Biri sonda yazdım. Elemanların yeri değişmesi kümenin değişmesi anlamına gelmez. O yüzden hepinizin yaptığı doğrudur. Ama harf sayısının aynı olması ve farklı harfler olması lazım. Yani burada 8 harf vermiştik üsttekinde. 8 tanesi de olması lazım. Hocam bu 8 taneden ben 5'ini yazdım. Arkadaş 6 tanesini yazmış. Başkası 4 tanesini yazmış. Bunların hepsi yanlış cevaplardır.
8 elemanın 8'ini de yazmanız lazım ve tekrar edenleri yazmamanız lazım. Hocam 8 tane eleman var, ben 10 tane yazdım. Ü'yü 2 kere yazdım. 3 kere yazdım. O zaman yanlış yapmışındır deriz. Mesela buradaki B kümesini liste yöntemiyle, hocam liste yöntemi kolay. Hemen bunun içine yazacağız. Eylül, Ekim, Kasım'ı yazacağız. Kasım. Peki bunların ortak özelliği nedir? Ortak özellik şekliyle yazın dese nasıl yazarız?
Harfleri olur mu ortak özellikleri?
Bilmiyorum. Hangi harfleri olacak? Burada kaç eleman var?
3.
3. 3 tane nokta var. Bak nokta koyulmasının sebebi de bu. 3 nokta varsa 3 eleman vardır. 3 eleman var. Sen diyorsun ki 3 eleman varken harfleri sayalım. Kaç tane harf var? 5 tane orada, 4 orada, 5 orada, 14 tane harf var. 14 tane harf yazarsak olmaz. Peki bu 3 eleman özelliği nedir? Nedir bunlar?
Sonbahar ayları.
Heh, çok güzel. Bu üçü de aydır.
Sonbahar ayları.
Özel olarak sonbahar. Sonbahar ayları. Şey açık değilmiş. Buraya sonbahar bir de yazabilsem. Ayları yazarsanız ortak özelliğini yazmış olursunuz. Normal liste şeklinde yazacaksanız ben burayı hızlıca yazdım. Eylül yazıyorsunuz. Virgül Ekim diyorsunuz. Virgül Kasım diyorsunuz. Liste yöntemi bu. Ama dediğim gibi liste yöntemi çok karşınıza çıkmaz. Çok önemli değil. Sizin şey yapmanız yeterli. Böyle hepsinin farkını bilmeniz yeterli. Sonlu ve sonsuz kümeler. Hocam küme ne demek olduğunu anladık da sonlu ve sonsuz nasıl olur? Ya sonlu deyince ne geliyor aklınıza? Hocam son olması geliyor. Son olması aklınıza geliyorsa sonlu küme sonlu kümedir. Sonsuz elemanı varsa sonsuz kümedir. Bu kadar. Burada da yazmış eleman sayısı bir doğal sayı ile ifade edilebilen kümelere sonlu denir. Doğal sayı ile ifade edilemeyen kümelere de sonsuz denir. Sonsuz küme denir. Hocam güzel diyorsunuz da. Güzel diyorsunuz da doğal sayıyla ifade edilebilen derken ne diyoruz? Mesela A şıkkına bakalım burada. Hatta şöyle kapatayım da A şıkkına beraber bakalım.
Kalem açalım. Şimdi x öyle ki x kare küçüktür 9. Karesi 9'dan küçük sayılar. Şimdi 0 olur. 1 olur, 2 olur. 3'ün karesi 9'dur olmaz. Hocam 3 tane eleman var. Hocam burada z demiş. Tam sayı eksileri de alacağız. Eksi 1, eksi 2'yi de alacağız. Kaç eleman oldu? 5 eleman oldu. Hocam küçükten büyüğe ya da büyükten küçüğe böyle sıralamadınız. Çok fazla fark etmez ama genelde küçükten büyüğe sıralanır. Ben size ilk anlattığım için böyle karışık yazdım. Normalde ben bunları küçükten büyüğe sıralarım. Kaç tane eleman oldu? 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane elemanı var. Demek ki bu 5 elemanı doğal sayı olduğu için 5 bir sonlu kümedir. Alttakine bakalım. 3 ile 6 arasındaki reel sayılar. Hocam 3 ile 6 arasındaki reel sayı 4, 5 yok mu sadece? Hayır. 3,5 var. 4,5 var. 3.1 var. 3.01 var. 3.001 var. Hocam böyle yazarsak oho, sonsuza kadar gider. O zaman sonsuza kadar gider dediğiniz kümelere sonsuz küme diyorsunuz. Bu kadar. Üstteki ile alttakinin arasındaki fark kümedeki verilen Z ve R harfi farkıdır. Buradaki Z, buradaki R harfidir. Z'de tam sayıları alıyoruz. R'de reel sayı, yani bütün her şeyi alıyoruz. Buna dikkat edin. Burada da söylemiş bize birbirinden farklı iki rasyonel sayı arasında başka bir rasyonel sayı bulunabilir. Bulunabilir değil, kesinlikle vardır. Aklınıza gelen her iki sayı arasında başka bir reel sayı, başka bir reel sayı, bak tam sayı demiyorum, mutlaka vardır. Hocam ben öyle iki sayı söyleyeceğim ki arasında sayı olmayacak. Öyle bir sayı söylemeniz imkansızdır. Hocam nasıl olur? Ben çok küçük söylerim. Hadi hemen ek bilgi veriyorum size. Hocam ben diyeceğim 2.0001 diyeceğim. Bir de 2.0002 diyeceğim. Bunların arasında sayı var mıdır? Çok rahat. Bunların arasına şuna 11 dersin, 12 dersin, 13 dersin. Bu 20'ye kadar böyle gidersin. Bak arada sayılar oldu. 111 dersin, 121 dersin. Bu yüzlü basamaklara girersen 100 tane sayı oldu. 1000'e girersen, hatta şöyle 0, 0, 1 dersen bak 10.000 tane sayı koyabilirsiniz böyle yaptığınız zaman. Hatta 100.000 tane 5 basamak olduğu için. Yani her iki sayı arasına sonsuz tane sayı yazabilirsiniz ama reel olmak, buradaki R harfi olmak koşuluyla bunu unutmayın. Tamam.
Boş küme. Boş küme adı üzerinde elemanı olmayan kümeye deniyor. Küme çeşitlerini o zaman hocam sonlu küme, sonsuz küme, boş küme derken eleman sayısına bakıyoruz. Doğru. Böyle eleman sayısına bakaraktan işlem yapıyoruz. X öyle ki X haftanın K harfi ile başlayan günleri. Hocam K harfi ile başlayan gün mü var? Yok. O yüzden bu boş kümedir. Bunu şöyle gösterebilirsiniz ya da böyle. İkisini aynı anda kullanmıyorsunuz. Bunları ayrı ayrı kullanmanız gerekiyor. Eksi 1 ile 0 arasında B kümesi de ne var? Eksi 1 ile 0 arasındaki doğal sayılar. Hocam orada eksi sayılar var. Eksi sayı doğal olmaz. O yüzden bu da boş kümedir. Hemen altta diyor elemanı olmayan kümeye boş küme denir. Boş küme de bu benim sağda gösterdiğim küme parantezleri arasında hiçbir eleman olmaması ya da yuvarlağın üzerine çizgi çizilmesiyle gösterilir. Şöyle diğer şeye geçelim. Şimdi bunlar boş küme midir değil midir? Bakalım. Mesela A kümesi. 2x artı 3 eşittir 6 olacak ve x doğal sayı olacak. Hocam artı 3 öbür tarafa atarsam çözelim şurada kenarda. 2x artı 3 eşittir 6. 3 öbür tarafa eksi olarak atıyorum. O zaman 2x eşittir 6'dan 3 çıktı 3 kalır. İki tarafı da 2'ye bölersem x yalnız kalır. X eşittir 3 bölü 2 olarak bulmuş oluruz. Peki 3 bölü 2 rasyonel sayıdır. Ama burada bizden ne istiyordu? Doğal sayı istiyordu. O yüzden x doğal sayı olmadığı için bu bir boş kümedir. B kümesi P ile başlayan iller. Hocam P ile başlayan ilçe var da il yok. İlçe pazar yeri gibi bir şey geldi aklıma. Vardır, P ile başlayan çok ilçe vardır. 600 tane miydi? 650 tane miydi? Ne Türkiye'de ilçe var. O ilçelerin içinde illa P harfiyle başlayan vardır. Ama il olarak yok. İl olarak olmadığı için bu da boş küme olarak görüyoruz. Peki bu küme boş küme midir? Hocam eksi 3 ile eksi 1 arasında diyor doğal sayı. Az önce siz bize demiştiniz eksi 3 ile eksi 1 arası doğal sayı. Eksilerin arasında doğal sayı yoktur. O yüzden bu da bir boş kümedir deyip geçmeniz gerekiyor.
Siliyoruz. Tamam. Evrensel küme. Evrensel küme adı üzerinde evren. Hocam evren deyince benim aklıma her şey geliyor. Uzay boşluğu geliyor. Biz de evrenin içindeyiz. Biz de evrenin içinde olduğumuz için her şey aklımıza geliyor. O yüzden üzerinde işlem yapılan kümelere ait elemanları içinde bulunduran kümeye evrensel küme denir. Evrensel küme E ile gösterilir. Mesela şu ana kadar yaptıklarımızda haftanın günleri dedik. Bazı günleri aldık. O zaman haftanın bütün günleri evrensel kümedir. Az önce bir soru yaptık. Nasıl bir soru yaptık? Eylül, Ekim, Kasım vardı. Onlar aylardı. O zaman aylar kümesinde işlem yapıyorsak yılın ayları, aralarından birinin ikisini veya belli sayısını alıyorsak bunun bütün aylarının hepsine biz evrensel küme diyoruz. Hocam sayılarla işlem yapıyoruz. Doğal sayılar kümesi bizim evrensel kümemizdir. Ya da reel sayılarla işlem yapıyorsak reel sayılar kümesi bizim için evrensel bir kümedir diyebiliriz. Peki hocam bu kadar büyük değil, küçük olarak düşünsek. Mesela 1, 2, 3, 5, 1, 3, 5, 7, 9 vermiş A kümesine. B'ye de 2, 4, 6, 8, 10. O zaman ben bu A ile B'yi birleştirirsem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10'a kadar elde ederim. O zaman E evrensel kümemdir. Şimdi yardımsever kelimesinin sesli harflerini oluşturduğu küme için evrensel küme belirleyiniz diyor. Hemen şunu da söyleyeyim. Ondan sonra size bir şey yapacağım. Yardımseverde A var hocam, I var, E var. Bu bizim bir kümemiz. Ne kümesi olsun? A kümesi olsun. Evrensel kümemizde sesli harfler dediği için A, E, I, I, U, Ü, O, Ö. Sıralamayı karıştırdım ama olsun. Böyle yapabilirsiniz. Leyla bir şey mi diyorsun? Leyla? Yok. Tamam. Ha, Leyla gitmiş, düşmüş. Neyse çocuklar 30 oldu. Bir 10 dakika sonra devam ederiz. Kapattım. Şunu da kapat.